Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA oynayacağız. Kanaldaki ilk video olacak. Hadi başlayalım. Santra'ya girek. Takımıma işte Bellingham falan filan. Oyun kontrolleri diyek. Başla. İlk önce. Ha, bu arada bu arada kanalda daha çok yayın yapmayı planlıyorum. Tabii bir elli aboneye falan ulaşırsak. Şimdi dribbling ve şut. Basit. Tam Bellingham abi. İşi öğreniyorum. Abi ben profesyonel futbolcu olacağım değil mi? Evet, şimdi koşu vakti. Maşallah. Bıçağı gören kurban gibi koşuyor ha. Tamam. Palmer gel buraya. Şimdi pas atak. Tamam. Bellingham şimdi gene sana atıyor. Şimdi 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 şimdi. Gel bakayım kale. Hadi bakalım. Al şöyle sen. Tamam. Lan tamam. Anladık abi. Aa, beleş puan verdi. Açak bakalım. Şimdi aga. Ben dünden bugüne Fenerbahçeliyim. Bu yüzden Juventus. Acıdı. Saddam is coming. Saddam is coming. Açalım. Woo! Can I? Şimdi ben bakalım tak kadro o. Bu ne ya? Aa, Göztepe'li bir reis var.
Stop. Ben hadi. Otomatik ya alttaki yedekleri atsak ya. Rating artar. Oynayalım bakalım. Evet. Ligler. Hı hı. Şimdi bizim bizim o kanka ikonlara karşı mı oynayacağım? Gerçi ama acemi modda falan ya. Büyük ihtimalle geçerim. Zaten bir sıfır öndeyiz. Çok kötü. Ben zaten ben FIFA'yı çok oynayan birisi değilim. Neredeyse arkadaş tavsiyesi aga. Lan at. Bari bir gol abi. Abi. Şimdi biz bununla dal dal böyle. Woo! Bir dakika. Ne? Bir dakika, bir şey buldum ben. Hadi. Oğlum. Gel lan buraya. Olmadı. Şöyle yapınca. Aa. Lan sonunda ya. Adamın dibinden attık bir de. Hadi. Vlahovic. Tamam. seksen altıda bir gol daha. Maldini olmadı. Alamadık topu. Luis Figo, Hacı falan var ya. Maldini falan var oğlum. Şimdi buradan hadi be. Maç bitti. Tamam aldık. Oo. Beleş Bellingham. Beleş Bellingham. Al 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 abi.
Bir dakika. Bu üçünden biri mi gelecek? İnşallah. Ne? Bir dakika. O üçte geliyormuş. Woo! Let's go. Hadi, ge- hadi geçelim. Bugünlük bu kadar olsun. Hadi görüşürüz.